Herkese merhaba. Ayak parmaklarımızı yere iyice kenetledikten sonra sadece baş parmağımızı yukarıya doğru kaldırıp yavaşça indiriyoruz. Tüm ayak parmaklarımızı yanlara doğru açıp yavaşça kapatarak hareketi on kez tekrarlıyoruz. Harekete ayak bileğini de dahil ederek ayak parmaklarımızı yukarıya doğru kaldırırken açıp aşağıya doğru indirirken yavaşça kapatıyoruz. Bir toka veya lastik yardımıyla baş parmağımıza direnç oluşturarak yukarıya doğru kaldırıp yavaşça indiriyoruz. Harekete diğer parmakları da dahil ederek lastiğe karşı direnç oluştururken parmağımızı yukarıya doğru kaldırıp yavaşça indiriyoruz. Lastiği iyice gerdikten sonra baş parmağımızı yukarıya doğru kaldırıp otuz saniye bekleyip gevşeyerek hareketi on kez tekrarlıyoruz. Elimizle baş parmağımızı hafif ileriye doğru çektirerek saat yönünde daire çizdiriyoruz. Aynı hareketi saat yönünün tersine doğru da tekrarlıyoruz. Ayak baş parmağımızı ileriye doğru çektirerek mobilizasyonunu sağlıyoruz. İleriye doğru çekerken ona kadar sayıp gevşeterek hareketi on kez tekrarlıyoruz. Sert bir silindir ya da ruloyu ayak tabanımızın altına yerleştiriyoruz. Ayağımızı ileri geri olacak şekilde rulonun üstünde gezdiriyoruz ve tüm ayak fasyamızın gevşemesini sağlıyoruz.